Merhaba arkadaşlar, bugün bir anı göstereceğim. Şu anda bilmiyorum, Agar.io.com diye bir site var. Yani Agar.io'nun hemen hemen aynısı. Oraya girdim, işte oyun birincisi vardı. Şurada hatta listede olacak adı ne? Bir dakika, adını göremiyorum. Bir dakika, bir dakika. Nerede? Şu anda listede yok tabi. Yedim. Adı Ensar videoda. <laughs> Yedim, bitirdim onu. Hemen birinci oldum. Yani girer girmez hemen. Yedim, bölündü o. Şu biliyorsunuz yeşil tırtıklar patlatıyor. Ben de hemen yedim onu. Ve birinci oldum. Tabi ad koymayı unuttum. Oyun keyfi olarak girdi. Öyle devam ediyoruz. Şimdi ben de bu an kaçmaz diye hemen şöyle videoyu alayım. Bu anı ölümsüzleştireyim dedim. Şuralar tehlikeli. Şunlar V atar şu yeşili. Fırlar üstüme. Hiç riske girmeyelim. Şu acaba dördüncü Aykut Elmas gerçek Aykut Elmas mı? Hadi birleşelim. Hadi birleş. Aa. Şuraya kendimi fırlatsam. Ama küçük. <gasps> Allah Allah Allah. Üf, yediler, yiyorlar. Protein gel buraya. Beslenmem lazım benim. Protein kaçma ama. Ha, niye kaçıyorsun? Oo, Allah, patladım ama bir şey olmaz. Allah, protein. Kaçma. Üf, protein mi şimdi alacak ben mi? Şimdi <laughs> kararsızım. Acaba hangimizi alacağız? Ölmek istemiyorum. Aslında birleşip birden alsam iyi olur. Şununla takım olma, takım olma. Hadi. Aa, aa, hayır. Ah. Allah Allah Allah. Koş koş. Dur şu kendini sonra at at. Allah. Geliyor. Geliyor. Hemen birleşmem lazım. O 11.000 puan mı olmuşum bu arada? Şu an birleşsem onu fena alırım. Fena alırım onu. Ben nasıl görmedim ya o şeyi. V de atmıyor ya klavyeye, şöyle büyütsem o parçamı bir neysem. Hadi be. Çok kötü yerde parçalandım ya. Aa, birleş birleş birleş. Hadi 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 hadi. Birleş. O patladı. Hadi. Hadi be. Hadi intikam. Şu parça da birleşse alırdım ama şimdi riske hiç girmeyelim. Hiç riske girmeye gerek yok. Acaba şu ikinci Aykut Elmas bizim gerçek Vine'cı Aykut Elmas mı merak ettim ya. Şöyle listeye bakayım. Birinciyiz. Güzel.
Hadi be Protein, sen almasam içimde kalır. Hadi be. Lütfen babana gel. Gel bana, gel bana. Birleşsem ama fena alırım. Birleşsem ciddi fena. Oo, birleşiyor. Vallahi da birleşiyor. Hadi ah. Hadi be. Hadi lan, bunlar bana burada şey atar. Allah hayır. Oho. Amına koyun. Patlattı. Hayır. Hemen şuradan kaçalım. Uzaklaşalım şuradan. Şuradan uzaklaşalım. Allah yine patlıyor. Öf, yiyor. Yiyor. Allah yedi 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 bitirdi. Hala şu anda ben ondan büyüğüm. Aslında birleşsem fena olmaz. Şu küçük parçalar da önde birlik olarak gidiyor. Oğlum ben senin peşini bırakır mıyım lan? Eceline susadın sen. Hadi. Şöyle. Aa, bokumu ye bokumu. <laughs> Sen bok ye. Oo patladı. Şimdi Protein seni tarihten silmeye geliyorum. Oo, grup olmuşlar lan. Bir birleşsem sıkıntı olmaz. Bak birleşsem. Şu anda o Aykut Elmas birinci oldu lan. Şunu bir alsam. Bir birleşsem var ya. Ciddi bir birleşsem. Protein'den intikamımı bir alsam lan. Çok güzel olacak. Şöyle al. Oo! Hiçten sevdim. Egecan Pro. Babana gel evlat. Babana gel evlat. Egecan babana gel. Hadi Egecan. Oo hadi hadi hadi. Egecan'ı yiyoruz. Egecan'ı yiyorum. Egecan. Hadi be. Hadi Egecan. Yapabilirsin, yedirebilirsin kendini bana. Hadi be. Allah yedi alttaki parçamı. Aa, hadi. Allah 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 patladı. Patlama patlama patlama. Güzel güzel. Kaç puanız? 12.000. İyiyiz iyi. Oo Aykut abi. Aykut abi gözünü seveyim yapma. Aykut abi gözünü seveyim. Aykut abi yapma. Yapma gözünü seveyim. Aykut abi yapma. Bak bak bak. Bak büyük hayranım abi.
Bak abi büyük hayranım. Aykut abi. Bak abi vallahi büyük hayranım abi. Abi bak Aykut abi. Aykut abi yapma. Bak bunu hayranına yapamazsın Aykut abi. Bunu hayranına ciddi yapamazsın Aykut abi. Yapma bunu bana. Yapma gözünü seveyim. Lan gruplar. Koş koş. Kaç lan. Yemediler lan. Aykut abiye troll atma keyfi. Hadi la gelin. Gel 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 gel. Oba. Oo koş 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 Kadir koş. Oba. Hadi hadi Kadir hadi. Hadi yapabilirsin. Allah şuna. Oş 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 koş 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 koş. Aykut abi yapma bunu bana. Aykut abi lütfen yapma. Aykut abi hayır. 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 Yardım atın. Yardım atın. Lan bir Allah'ın kulu destek. Hayır. Hayır. Aykut abi bunu bana yapamazsın. Hayır be. Olmadı be. Hadi ben gittim beyler. Aykut abi de başta iyi bir trolledik.